Yalnız bunu küçümsemeyelim. Kayıtlar bize diyor ki dünyada 3 tane büyük din var. Hristiyanlık, işte ortalama 2 milyar insanın benimsediği bir din olarak ifade ediliyor. Arkasından Müslümanlık geliyor. Yaklaşık 1,5 milyar insanın bağlandığı din. Arkasından Hinduizm geliyor. Yaklaşık 900 milyon, 1 milyar civarında insanın aidiyet hissettiği sistem. Bunların arkasından dördüncü ideolojik sistem olarak ateizm geliyor. Bu son derece önemli bir veridir ve üzerinde ciddiyetle durulmalıdır. Dünya nüfusunun çok önemli bir kısmı giderek ateistleşiyor. Ülkemizde de bu böyle efendim. Hatta mesela Suudi Arabistan'da bir uluslararası bir anket şirketi bir anket yapmış. Suudi Arabistan'da yaşayanların %5'i hiçbir dine inanmadıklarını söylemişler. Şeriatla <laughs> yönetilen bir ülkeden bahsediyoruz tırnak içinde. Efendim %20'si de dindar olmadıklarını söylüyormuş. Nüfusun %25'inin dinle ilişkisi kopmuş vaziyette. Bu arkadaşlar Suudi Arabistan'a özgü bir şey değil. Bu Suudi Arabistan gibi tırnak içinde kapalı toplumlarda böyle oluyorsa, Türkiye gibi, Mısır gibi açık toplumlarda çok çok daha düşündürücü, endişe verici rakamların bahis konusu olduğunu tahmin etmek hiç de zor değil. Bugün itibarıyla kendisini hiçbir dine inanmayan insanlar olarak ifade edenlerin ülkemizdeki sayısı çeşitli rakamlar var. Önce onu söyleyeyim. Yani bu konuda tam %100 kesin şöyledir, şu rakam doğrudur diyemiyoruz. Çünkü yapılan anketlerin nasıl yapıldığı, deneklerin nerelerden seçildiği, anketlerin manipüle edilip edilmediği, bütün bunlar tabii değişken olarak anketlerin sonucunu etkiliyor. İhtiyatlı davranarak söyleyelim ki şu anda Türkiye'de yaşayan nüfusun %10 ila 15'i herhangi bir dine inanmadığını söylüyor. Siz bakmayın günlük medya dilinde efendim %99'u Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz tarzı cümleler duyarız ama bu çok da böyle değil. En azından anketler bunu böyle söylemiyor. Bu yeterince ürküntü verici bir rakamdır. Belki %10'dur, belki %5'tir, belki %20'dir. Dediğim gibi yani anketleri konuşurken, anketleri baz alırken ihtiyatı elden bırakmamakta büyük fayda var.